Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün birlikte hazırlanacağız videosu çekeceğim. Cilt bakımı yapacağım. Makyajımı yapacağım ve videonun sonunda da gece rutin bakımı yapacağım. O yüzden hoş geldiniz. Aslında kaşlarımı tekrardan açmam lazım. Kendi rengine döndüler ama bu sabah gerçekten hiç yapasım yok onu, o yüzden kalsın öyle. Vitamin C ile başlayacağım. Ben Kore ürünleri kullanıyorum. Bu ürünleri işte bu markaları eğer işte bulamazsanız, pahalı gelirse aynı markaları kullanmanıza gerek yok. Artık zaten o kadar çok vitamin C içeren serumlar var ki hoşunuza giden bir tane alsanız o da olur yani. Ben sadece hani benim kullandıklarımı, hangi sıralamada kullandıklarımı onu paylaşıyorum sizlerle. Benim cildime bunlar iyi geldi. Green Tangerine markasından Vitamin C Dark Spot Care serumu kullanıyorum. Kameranın ekranı küçük olduğu için arada sırada aynaya da bakıyorum. Geri kalanını da böyle cildime yapıştırıyorum. Vitamin C cildi sıkılaştırır, nemlendirir. Buradaki kızarıkları azaltır, bir de parlatır. Böyle görüyor musunuz? Cildin böyle hafif böyle bir parladı, böyle bir aydınlatır cildi. Bir de C vitamini ciltteki kolajen üretimi artırır. Bu da işte daha genç görünmenizde yardımcı olabiliyor. Vitamin C'den sonra niasinamide kullanıyorum. Bu Axis Y markasından niasinamide. Niasinamide gözenekleri azaltır. Hiperpigmentasyona çok iyi gelir. Hani lekelerinize çok iyi gelir. Çizgilere ve kırışıklara çok iyi geliyor. Sürerken dikkat ediyorum ki hani yavaş yavaş sürüyorum. Bir de böyle yukarı doğru sürmeye çalışıyorum. Her zaman olmasa da dikkat etmeye çalışıyorum ama acele olduğumda öyle sürüyorum gidiyor yani. Hani sürmemekten daha iyidir diye düşünüyorum. Tabii şimdi vaktim var, o yüzden ona dikkat ediyorum böyle. Geri kalanı da böyle yapıştırıyorum yine cildime. Gördüğünüz gibi bu da cildi böyle parlak, canlı göstermekte baya bir fayda ediyor vitamin C ile birlikte. Problemli ciltleri de çok iyi geliyor, sivilceleriniz varsa eğer. Ve ondan sonra da nemlendirici bir krem. Bu Isntree markasından hyaluronik asit içeren bir yüz kremi. Yüz kremi. Aslında yukarı doğru yapmam lazım bunu ama o da bana ters geliyor. Ve ondan sonra da bir göz kremi. Bu Dr. Irene Eris markasından. Bunu aslında ben yaz aylarında kullanıyorum. Çünkü bu hafif renkli ve SPF içeriyor. Benim normalde kış aylarında kullandığım bitti. Onu vloglarda eğer takip ediyorsanız geldiğinde gösteririm, siparişini verdim. O böyle kutu içinde azıcık. Görüyor musunuz? Bunun içinde hafif bir renk var. Göz kremi de gözaltı şişliklerine iyi geliyor. İşte o koyu, böyle buralar bazen koyu olabiliyor ya. İşte onlara iyi geliyor. Cildi yine kırışıkları sıkılaştırıyor.
Kremleri sürdükçe cildim bir parlıyor, aydınlanıyor. Hani görüyorum yani. O yüzden de zaten her gün kullanmama motive ediyor beni. Çünkü ilk baştaki şimdiki halimde bayağı bir cildim bir parlaştı yani. Şimdi makyajla daha da güzel gözükecek. Okey. Ondan sonra SPF. Güneş kremi ben her zaman kullanıyorum. Yani evden dışarı çıkmasam bile, bütün gün böyle pijama içinde dolaşsam bile ben mutlaka SPF güneş kremimi kullanıyorum. En büyük nedenim kanserden koruduğu için. Bizim ailede kanser geçiyor. O yüzden hani elimden geleni yapıyorum ben de. Bu da böyle çok hafif. Aynı yüz kremi gibi. Hiç böyle eskiden hatırlıyor musunuz? Benim çocukluğumdaki o güneş kremleri böyle sürdüğünüzde bembeyaz böyle kalıyordu. Böyle kalın bir krem gibiydi. Böyle yağımsıydı. Böyle hiç sevmiyordum. Ama şimdikiler gerçekten hani çok hafif. Aynı bir yüz kremi gibi hiç yüzünde bile hissetmiyorsunuz. Ve UV ışığına karşı da koruduğu için hani illa güneş olmasına gerek yok. UV ışığına karşı koruduğu için de benim eskiden burada bir sürü lekelerim vardı. Hepsi azaldı, hepsi gitti. Bence kullandığım ürünlerden dolayı, çünkü hiç bir şey yapmadım yani yüzüme. Yüzümdeki, cildimdeki o güzelliği gördükçe beni her gün motive ediyor. Çünkü bazen okuyorum yani yorumlarda her gün işte bunu nasıl kullanıyorsun. Görüyorum çünkü faydasını gördüğüm için her gün kullanmaya devam ediyorum. Ne kadar kullanıyorum? Bu neredeyse bitti ama şöyle 1, 2. Bu kadar. Güzelce her tarafına sürüyorum. Boynuma da. Bu kadar. Her sabah yaptığım cilt bakım rutinim bu. Yok Tuğba ben o kadar süremem, her sabah uğraşamam diyorsanız şöyle bunların üçünü kullansanız da olur. Ve vitamin C, nemlendirici, bir de bir SPF. Diyorsanız ki yok daha da basit istiyorum. Nemlendirici içinden çıkartıp sadece bir vitamin C bir de bir SPF kullansanız da olur. Çünkü bunun içinde de hyaluronik asit var. Şimdiki güneş kremleri de çok nemlendirici. O yüzden bir vitamin C bir de bir SPF kullansanız iki tane de olsun yani şöyle. Bu ikisini kullansanız da yeter. En basit bir cilt bakım rutini istiyorsanız bunların ikisini tavsiye edebilirim. Ama benimki böyle. Şimdi Melis gibi yapayım şöyle. Şöyle mi yapıyor? Şöyle. <laughs> Okey, şimdi makyaj yapacağım.
Okay, bugün de kıyafet olarak şöyle siyah şortumu giydim. Altına da deri görünümlü eteğimi giydim. Şöyle bu minik botları giymeyi planlıyorum. Şöyle. Güzel oldu bence. Üzerine de montumu şöyle. Nereye gidiyorum diye soracaksınız. Çarşıya gidiyorum. Akşam gece rutinimde görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Akşam oldu. Yüzümü yıkadım ve şimdi sizlere gece bakım rutinimi paylaşacağım. Bugün biraz ya hoşuma gitmeyen bir haber aldık. Cuma günü vlog gelecek. Cuma günü uzun uzun detaylıca anlatacağım her şeyi. Bu bir bakım videosu olsun. Şimdi yüzümü güzelce yıkadım. Gördüğünüz gibi güzelce yıkadım. Ve şimdi The Ordinary markasının Multi-Peptides Copper Peptides serumunu kullanacağım. Bunun içinde bakır peptitleri var. Bu bir anti-age. Bu sırf yüz kırışıklara karşı iyi geliyormuş. Ben de uzun zamandır severek kullanıyorum bunu. Onun üzerine yine The Ordinary markasından Alpha Arbutin serumunu kullanıyorum. Bu da lekelere tekrardan iyi geliyor. Pigmentasyona karşı iyi geliyor. Cilt tonunu eşleştiriyor. Bunları sadece gece kullanıyorum. Onun üzerine de gündüz de kullandığım normal yüz kremi kullanıyorum. Son olarak da Isntree markasından bu gece uyku maskesini kullanıyorum. Buna bayılıyorum. Artık gerçekten bunsuz yapamam. Çünkü sabah uyandığımda cildim o kadar böyle güzel görünüyor ki, parlak gözüküyor ki. Yani gerçekten bunu çok severek kullanıyorum. Hyaluronic Acid Water Sleeping maskesi. Ama maske değil. Normal krem olarak sürüyorsunuz. Şöyle. Biraz parlayacak yüzüm. Daha da parlayacak. İlan alıştı artık. Cildi o kadar nemlendirdiğini hissediyorum ki size anlatamam. Yani sanki böyle suyun içine girmişim gibi. Gerçekten water yazıyor ya. Gerçekten böyle suyun içinde hissediyorum kendimi. Bayılıyorum buna. Okay, bu kadar. Bitti. Az bir ellerimi yıkayacağım çünkü biraz yapışık. Bu videoda bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni vlog cuma günü gelecek. İnşallah o zaman tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum. Bye bye.